Herkese merhabalar, ben Büşra Usta, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kıyır kıyır nefis lokmalık mini kurabiyeler tarifini paylaşacağım. Ağıza atıldığında dağılan kıyır kıyır harika bir lezzet. Bu kurabiyeyi önünüze geldiğinde yemeye başladığınızda kaç tane yediğinizi sayamayacaksınız. Yapımı oldukça basit. Bu kurabiyemizin hemen yapılışına geçelim. Yoğurma kabımda yüz elli gram oda ısısında margarin ve tereyağı karışık kullandım ben. Hemen üstüne bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. bir adet yumurta beyazı ekliyorum. iki yemek kaşığı üzüm sirkesi ekliyorum. bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. bir tatlı kaşığı pudra şekeri ekliyorum. üç tatlı kaşığı da çörek otunu ekliyorum. Yumurtamın sarısını üzerine sürmek için kenara ayırıyorum. Unumuzu eklemeden önce bu malzemeleri böyle bir kaşık yardımıyla karıştırıyorum. Şimdi unumuzu ekleyebiliriz. Undan bir miktar ekliyorum. Bir paket kabartma tozu ekliyorum. Ve bu malzemeleri güzelce karıştırıyorum. İlk etapta böyle kaşıkla karıştırıyorum. Daha sonra yoğurmaya geçeceğim. Her zaman belirttiğim gibi un konusu hassas, önemli bir nokta. Her zaman unumuzu yavaş yavaş ve kontrollü bir şekilde eklemeliyiz. Karıştırmaya devam ediyorum. Şimdi unumdan bir miktar daha ekliyorum. Artık kaşığı bırakıp yoğurma işlemine geçeceğim. Toplamda dört su bardağı un kullandım arkadaşlar. Bu kullandığımız un miktarı sizlerde değişiklik gösterebilir. Ununuzun markasına göre, diğer kullandığımız malzemelerin markasına ve büyüklüklerine göre değişebilir. Hamurumuz hazır. Gayet güzel, yumuşak bir hamur elde ettik arkadaşlar. Kıvamını size göstermek için şöyle bir yuvarlıyorum. Gördüğünüz gibi rahat yuvarlanıyor. Şimdi hamurlarımı küçük küçük yuvarlamaya başlıyorum. Bu kurabiyenin özelliği küçük olması, lokmalık, tek atımlık olmasıdır. Diğer adıyla bit kurabiye diye de geçer. Küçük olması bu kurabiyenin en önemli özelliklerinden biridir.
Dilerseniz böyle aynı anda iki adet kurabiyeyi de yuvarlayabilirsiniz. Şöyle göstermiş olayım size. Bir parça koparıyorum. Hafif elimle şöyle bastırıyorum. İkinci parçayı da ellerimle bastırıyorum. Ve ikisini aynı elime alıp yuvarlıyorum. Daha pratik oluyor bu şekilde. Bütün kurabiyelerimi küçük küçük yuvarladım. Şekillerini verdim. Şimdi üzerine kenara ayırmış olduğum yumurta sarılarını sürüyorum. yüz yetmiş beş derecelik fırında üzerleri kızarana kadar pişiriyoruz. Kurabiyelerimiz pişti. Hazır arkadaşlar. Ağıza atıldığında dağılan kıyır kıyır bu lokmalık kurabiyelerimi siz de gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.